Bu video Teknomali'nin katkılarıyla hazırlanmıştır.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Techs World olarak General Mobile GM5 Plus'ın kutu açılım videosuyla karşınızdayım. Kutunun ön yüzüne baktığımızda GM5 Plus'ın ön tarafının fotoğrafını görmekteyiz. Alt tarafında 4.5G, Cat 7, Android One yazısını görmekteyiz. Üst tarafında değinmek istediğim nokta GM5 Plus'ın yanında bir D yazısı var. Bu D yazısı Duos veya Dual anlamına geliyor. Bu da ne demek? Bu telefon çift hat desteği var. Piyasadaki bazı modellerde çift hat yok. Bunu kutu üzerinden anlayabiliyorsunuz. Sağ ve sol taraflarına baktığımızda Android One yazısını görmekteyiz. Arka tarafını çevirdiğimizde ise burada detaylı bir şekilde teknik bilgilere yer verilmiş. Bu bölümü hemen geçmek istiyorum çünkü birazdan detaylı bir şekilde teknik bilgilerden bahsedeceğiz. Şimdi hep birlikte GM5 Plus'ı kutusundan çıkartalım. Evet, kutuyu açtık ve General Mobile GM5 Plus bizleri karşıladı. Hemen şu poşetten kurtulalım. Yani bu da bayağı eskide kaldı. Keşke böyle şeyler kullanmasa. Telefon karşımızda siyah renkli. Yani gerçekten çok hoş, çok ince, çok zarif duruyor. Birazdan telefona daha fazla değineceğim. Kutu içeriğinden bahsetmek istiyorum. Çok zengin bir kutu içeriği var. Hemen bakalım. Kırmızı renklerin ağırlık olduğu bir kutu içeriği bizi karşılıyor. Burada dokümantasyonların bulunduğu bir kitapçık bulunuyor. Açtığımızda bir adet sim iğnesi gördüğünüz gibi ve kullanım kılavuzu, garanti belgesi ve Quick Start kitapçığı bulunmakta. Burada nasıl kullanacağınızı anlatıyor. Ve karşımızda Oppo'nun dizaynına, yani Oppo'nun kutusuna çok benzer bir kutu karşımızda. Kırmızının ağırlık olduğu. Öncelikle en dikkat çeken kısım 2 adet burada USB kablomuz bulunmakta. Bu kablolar USB Type-C formatında. İki tane olması gerçekten iyi düşünülmüş. Çünkü USB Type-C'yi her yerde bulamıyoruz ve mesela bir şarjdayken diğerini veri aktarımı için kullanabilirsiniz. Böylelikle çok güzel düşünülmüş bir kutu içeriği. Bunu bırakalım ve adaptöre bakalım. Hızlı şarj destekleyen bir adaptör bizi karşılıyor. Turbo Şarj isminde. Quick Charge 3 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Amperine de bakalım. Evet, şu anda gördüğünüzü düşünüyorum. 9 volta 2 amper gücünde bir hızlı şarj adaptörümüz bizi karşıladı kutunun içerisinden. Bunu da bir kenara bırakalım. Ve burada gerçekten kaliteli görünen bir kulaklık bulunuyor. Metal uçlara sahip. Şurada metal bir kontrolcüsü bulunuyor. Bunu da kenara bırakalım. Burada kulak ucuları verilmiş yedek. Ve yine en güzel, yani kutuda aslında şunun maliyeti, şu gördüğünüz plastik gibi görünen şeyin maliyeti acayip derecede ucuz. Yani 50 kuruş 10 kuruş gibi bir maliyeti var ama kutuya verdiği hissiyat gerçekten çok iyi. Şöyle bir kılıfı var. Kılıfın üzerinde GM5 Plus yazıyor. Kılıftan çıkartıyoruz. USB Type-C'yi Micro USB'ye dönüştürüyor Ve gerçekten çok iyi düşünülmüş bir aparat. Bunun içi de kırmızı. Genellikle kırmızının ağırlık olduğu bir kutu bizleri karşıladı. Kutuyu hemen şöyle kenara bırakalım. Kutu içerisinde ekran koruyucu beni dikkatimi çekti olmaması. Normalde General Mobile'in bütün cihazında ekran koruyucu oluyordu. Hemen kutuyu şöyle ters çevirelim. Şuraya da teknik bilgileri getirelim. Evet, öncelikle ön tarafına bakalım. General Mobile GM5 Plus ön tarafında 13 megapiksel çözünürlüğünde flashlı bir kamera bulunuyor. Aynı şekilde arka tarafında da bir kamera bulunuyor. Kapak çıkartılamıyor. Yani yekpare bir kasa, zaten burada da belirtilmiş. Çift sim kartlı modeli şu anda elimizde. Sim kartın birine dilerseniz hafıza kartı olarak da kullanabiliyorsunuz. Onun dışında dokusu çok güzel. Şöyle hemen üzerindekini çıkartmak istiyorum. Şuradan. Gerçekten çok güzel bir dokuya sahip. Böyle Kevlar hissiyatı veriyor elinize. General Mobile yazısı, çift flash kamera, Android One yazısı bu alt tarafta bulunuyor. Yan tarafına baktığımızda gerçekten çok ince bir yapıda. Gördüğünüz gibi tuşlar sağ tarafa konumlandırılmış. Güç tuşunun üzerinde hafiften tırtık var. Ararken rahat bulabiliyorsunuz ve güzel konumlandırılmış açıkçası. Rahatlıkla erişebiliyorsunuz. Ön tarafında 5.5 inç büyüklüğünde Full HD bir ekran bulunmakta. Ekranın çözünürlüğünden, kalitesinden, geniş incelemesinden bahsedeceğiz. 3 GB RAM, 32 GB dahil hafıza, 128 GB'a kadar arttırabiliyorsunuz. Qualcomm Snapdragon 617 işlemcisi bulunuyor. Grafik birimi olarak da Adreno 405 kullanıyor. Cat 7 modemiyle geliyor. 4.5G destekleyen Cat 7 modemle geliyor. 300 megabit download, 100 megabit upload sunuyor. Gerçekten iyi değerler ama Türkiye'de gerçekten böyle değil 4.5G'miz. O yüzden bu değerlere çıkamıyoruz maalesef. 64 bitlik bir işlemcisi bulunuyor. Onun dışında 3100 mAh USB Type-C destekleyen bir bataryası bulunuyor. Hızlı şarjla destekliyor. İşletim sistemi olarak da Android One'ın saf Android kullanıyor. Bu da gerçekten telefonu çok hızlı yapıyor. Kutuyu da hemen şöyle bir tarafa bırakalım ve üzerindeki ekran koruyucu çıkartalım ve telefonu çalıştıralım. Evet, gücü veriyorum. Telefon titredi ve açılıyor. Alt tarafında hemen şurada bir bildirim ledi bulunuyor. Yukarıda sensörler var, kamera var, flash var ve ahize var. Evet, saf Android. Sanki bir Nexus açılıyor şu anda. Android 6.0 kullanıyor. 6.0.1 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Alt tarafta tam emin değilim. Yüksek olsa çift hoparlör değil. Bir tanesi mikrofondur. Tek hoparlör olması lazım. Ona zaten geniş incelemede bahsedeceğim. Hemen kuruldu. Kurulumu yapmak istemiyorum. Geniş incelemede daha detaylı bir şekilde cihazdan bahsedeceğim.
Cihazın satış fiyatından da bahsetmek istiyorum çünkü gerçekten böyle bir özellikle bir cihaz için çok uygun. Tavsiye edilen satış fiyatı 999 TL ama sponsorumuz olan Teknomali'de daha uygun fiyatlara bu cihazı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu ürünü almadan önce Teknomali'ye danışmanızı tavsiye ederim. Yani benim şu anda dış görünüş anlamıyla gerçekten hoşuma giden, kutu içeriği anlamına da gerçekten hoşuma giden bir cihaz oldu. Bakalım içi nasıl, kamerası nasıl, oyun deneyimi, arayüz performansı, ses kalitesi, ekran parlaklığı nasıl? Bunlara geniş incelemede sizler için değiniyor olacağız. Şimdilik benim söylemek istediklerim bu kadar bu cihaz hakkında arkadaşlar. Umarım sizler için yararlı, faydalı ve eğlenceli video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenip paylaşmayı hiç unutmayın. Bizi Facebook, Twitter, Instagram, Vine ve Periscope hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.